Merhabalar Konuşan Ordu T V'nin değerli izleyenleri. Sonunda beklenen kar yağışı geç de olsa geldi ve bugün halk e, kar yağışına e, ve bu manzaraya eşlik etmek için Boztepe'nin yolunu tuttular. Tabii ki burada aracı olmayanlar teleferik kuyruk şeyi gösterebiliriz Bünyamin. İnsanlar burada kuyruk oluşturdular ve kar yağışı için bugün kar yağışında güzel manzarayı Boztepe'den izlemek için burada yerlerini aldılar ve biz de teleferikle birlikte kar yağışını yerinde göreceğiz ve orada insanlarla konuşacağız ve Ordu'nun bu muhteşem doğasını bir de beyazlar altında keşfedeceğiz. O halde maceramız başlıyor. Gidiyoruz. Evet sevgili Konuşan Ordu T V izleyicileri. Bundan sekiz sene önce şu anda en korktuğum yere geldik, en tepeye. Ben de bak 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 nasıl uçuyoruz. Küçük de olsa bende bir yükseklik korkusu vardır. Şimdi onu yenmeye çalışıyorum ve e, buranın eşsiz manzarasını çekelim derken ben bir yandan da yükseklik korkumu yenmiş oluyorum. Bu da benim size olan bir sırrımdır. Fazla kötü değil ama biraz tedirginlik yaşıyoruz. Çünkü neden? İnsanlar işlerini iyi yapmıyorlar. Birçok televizyonlarda görüyoruz. Gerçekten insanlar işlerini iyi yapmadığı için aslında bu tedirginliğimiz, ama gördüğümüz gibi Ordu Büyükşehir Belediyesi ekibi demek ki çok düzgün çalışıyor. Çok güzel e, bakımlarını yapıyor ki teleferiğin ve aynı zamanda bir kazançtır burada teleferiğin olması ki yıllardır hatırlayanlar bilir. Ali Rıza Gürsoy, Uğur Gürsoy zamanlarında çok fazla e, burada talep olmuştu. E, bir teleferiğe ihtiyaç olduğunu ve e, yıllar sonra o hayalleri gerçek oldu ve teleferik gerçekten Ordu'nun en önemli marka değeridir. Ve gerçekten rüzgar var. <laughs> Ve şu an sallanıyoruz. Evet, şu anda iyi bir sıkıntımız yok. Ama Bünyamin, dönerken dolmuşla dönerim, seni tek yollarım, bir kere yeter. <laughs> Eğlenceli bir o kadar da benim açımdan gergin bir e, yolculuktan sonra muhteşem bir kar manzarasıyla, daha doğrusu manzarayı görmedik. Daha doğrusu manzarayı birazdan göreceğiz. Harika bir kar yağışı bizi karşıladı. Buyurun Bünyamin Bey, yürüyelim. Evet, Boztepe'deyiz. Beklenen kar başında söylediğimiz gibi geldi ve Ordu halkı çok mutlu ve teleferik e, insanların akınına uğramış durumda ve kendileri de araçlarıyla gelen birçok insan var. Burada eğleniyorlar. Çoluk çocuk herkes burada bir anı paylaşabilmek için, bu güzelliği paylaşabilmek için, karın güzelliğini bir masal gibi, Boztepe'yi bir masal gibi dönüştürmesini paylaşabilmek için, anılarını ellerine ekleyebilmek için hep beraber buraya akın etmiş durumda Ordu halkı Ve biz de Ordu halkıyla bir araya geldik. Konuşan Ordu T V olarak karın güzelliklerini sizlerle paylaşmak ve Boztepe'nin e, bir marka değeri olduğunu ve gerçekten neden buranın bu kadar değerli olduğunu bu gibi durumlarda daha iyi anlıyoruz. Sizi Boztepe'nin eşsiz kar manzaralarıyla baş başa bırakıp insanların o gülüşleri, o mutluluklarıyla birlikte güzel bir içerik paylaşmayı düşünüyoruz. Evet Konuşan Ordu T V izleyenleri, iyi seyirler. Arkadaşlar, bugün neden Boztepe'deyiz diye sormayacağım.
Merhaba abi.
Hepimiz biliyor karın güzelliğini yaşamak için.
Evet.
Ee, sizler duygularınızı paylaşmak istiyoruz. Duygularınızı anlatır mısınız Konuşan Ordu T V izleyenlerine?
Anlatayım. Ee, kar yağdı. Çok mutlu olduk. Uzun zamandır beklediğimiz şeydi zaten.
Evet.
Ee, kaymaya çıktık. Öyle eğleniyoruz coşkuyla. Herkes. Ordunun zaten yarısı şu an burada. Eğlenceli.
Bütün Ordu burada diyorsun yani. Ne yaptın peki, çıktın? Ne zamandan beri karın altındasın? Çok üşümüş gibi görünüyorsunuz.
Yarım saat kırk dakika oldu kaydık. Şimdi çay içmeye gidiyoruz arkadaşlarla.
Çay içmeye. Bana da ısmarlar mısın?
Tabii.
<laughs> Uzak kaldınız.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Yok, teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Karı bekliyorduk biliyorsunuz. Kar yağışını bekliyorduk uzun zamandır.
Evet.
Biraz gecikmeli mi yağdı sizce kar?
Bence gecikmeli yağdı.
Ne zaman yağmasını istiyordunuz?
Aralık.
Biraz daha erken olabilirdi yani.
Değil mi? Yılbaşımız hep yılbaşılar karsız geçiyor değil mi?
Evet, yılbaşı kar, karlı gelirse çok güzel olurdu.
Bir de size soğuk bir espri yapayım. Noel Baba ondan mı gelmiyor?
<laughs>
<laughs> Peki duygularınızı alalım. Neden buradasınız diye sormayayım. Sebep belli.
Evet, kaymak için geldik.
Duygularınız çok önemli.
Duygularımız, ben çok mutluyum ama biraz üşüyorum.
Evet, çok soğuk.
Ee, kaymak çok güzeldi. Biraz daha kayabilseydim çok güzel olacaktı ama çok soğuk.
Evet.
Yani
Yani. <laughs>
<laughs>
güzel ama çok soğuk. Ellerim dondu.
Ellerimi çıkartamıyorum.
Hangi okuldasınız?
Şey, Cumhuriyet Ortaokulu.
Ben de aynı.
Siz de aynısınız. Sınıf arkadaşları olarak geziyorsunuz.
Yok, ayrı, ayrı sınıflardayız.
Ama okul arkadaşı olarak geziyorsunuz.
Evet.
O halde eğlencenize daha devam edeceksiniz. Üşümüşsünüz ama.
Evet, biraz ısınalım, devam edeceğiz.
Tamam, güzel. Genellikle çay içmeye gidiyorlar. Siz nerede ısınmayı düşünüyorsunuz?
Biz de <laughs> öyle bir yerlerde ısınmayı düşünüyoruz.
Ama çok üşümüşsünüz. O zaman karın tadını çıkarın. Sizi fazla tutmayalım. Konuşan Ordu T V'yi biliyor musunuz? YouTube Konuşan Ordu T V'yi artık biliyorsunuz ve kendinizi bu akşam orada görüyorsunuz. Anlaştık mı? Abone oluyor muyuz?
Anlaştık. Oluyor.
O halde çak.
<laughs>
Siz uzakta kaldınız. Çok beklediğimiz bir kar yağışını bugün herkes mutlu bir şekilde karşıladı. E, konuyla ilgili duygularınızı almak istiyoruz. Neden buradayız?
Yani duygularımı tarif edemem. Çünkü ben Ankara'daydım.
O Ankara.
Orada GEMA'da emekli oldum.
Ankara. Evet.
GEMA biliyorsun gıda satış mağazalarında. iki bin altıda geldim. iki bin altıda ilk defa bir kar, kara bastım. Düşün yani.
Müthiş.
Ordu'da. Ordu'ya iki bin altıda geldim. iki bin altıda ilk defa böyle bir kara ayak bastım. Yani duygular tartışılmaz, anlatılmaz.
Yaşanır diyorsunuz ve yaşamaya geldim diyorsunuz.
Ve yaşadık, yaşıyoruz da. Yani buna da şükür.
Sizi tek gördük ama tek başınıza yaşamayı seviyorsunuz herhalde macerayı.
Yok, bizimkiler geride. Torun morun var. Ben evle bir gideyim dedim.
Aa, torun gezdiriyorsunuz.
Evet, onlar burada.
<laughs>
Daha şimdi bana telefon ettiler, geri dönüyorum yani.
Yaşları küçüktür umarım torunlarım ve Oo, kar onlara zaten.
Torun daha üç yaşında. <laughs> Oo, <laughs> aynen, aynen.
Kar onlar için <laughs> önemli. Ee, bir şey gördük. <laughs>
Her tarafın kar oldu ya.
E işte haberciliğin işte güzel yanı da bu. Yağmur, kar, çamur, savaş, bomba demeden herkes branşına göre ne yapıyor? Haber yapıyor. Biz de Bünyamin kardeşim branşımız insanlarla işte ekonomi, siyaset derken bir yandan da içeriklerimiz için güzel duyguları da paylaşıyoruz. Yani kısacası hayatın her anında kim var? Gazeteciler var. Hayat varsa ne vardır orada Bünyamin? Haber vardır. Hayatın olmadığı yerde zaten haber olmaz değil mi? Mantıken. Bir şeyler.
Doğru yerdeyiz o zaman, doğruyu konuşuyoruz. Hazır mıyız? Evet. Geçerken dediniz ki kameraman yanlış yere bakıyorsunuz dediniz. Doğru yer neresi? Sizsiniz.
Doğru yer benim.
O zaman doğru yeri bulduk değil mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Pekala. Duygularınızı alalım o zaman.
Aslında güzel ama çok soğuk. Soğuğu sevmem ama karı seviyorum.
Evet.
Çok değişik ya. <laughs> Ama tarifi gerçekten anlatılmaz. Uzun zamandır da ilk defa, evet burada yaşıyorum.
Burada yaşıyorsunuz. Evet, evet.
Uzun zamandır da ilk defa bu kadar iyi yağdı. Hani gayet güzel, mutluyuz.
Biz de mutluyuz. Güzel güzel böyle sohbetleri yapıyoruz. İnsanların mutluluklarına e, katılmaya çalışıyoruz. Ve siz de çok neşeli, sempatik olarak içeriğimize renk verdiniz.
Evet. <laughs> Ne demek, rica ederim.
Renk kattınız diyelim daha doğrusu. Okuyor muyuz?
Evet.
Nerede okuyoruz?
Son sınıf öğrencisiyiz lise.
Üniversite, lise mi?
Evet.
Aa, lise, lise son sınıf. Hangi lisedesiniz?
Züberkaya.
Ziverkaya'dasınız. Harika.
Bu kadar stres arasında çok güzel ama. Bir enerjimizi atıyoruz.
Ama harika.
Makyaj kalmadı. <laughs>
Harika, harika. Makyajınız duruyor, sıkıntı yok. <laughs> Genellikle şey, e, Karadeniz kızlarının yanakları kırmızıdır. Buralar makyaj gibi duruyor, merak etmeyin.
Evet. Tamam o zaman sorun yok.
O zaman söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa size eğlencenizden alıkoymayalım.
Yok, hayır. Tamamdır.
Doğru
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
adreste miymişiz Bünyamin?
<laughs>
Tamam. O halde sizden bir ricam var. Beni kar topuna tutar mısınız? Kar topu yağmuru yapar mısınız?
Evet. <laughs> Seve seve.
Tabii.
Hadi o zaman kızlar. Ah, kameramı
<laughs>